Fışıes Gaming'de herkese merhaba arkadaşlar. Ben Fatih Yemek üzere yayın. Camtasia Studio'da nasıl abone ol butonu koyulur onu göstereceğim arkadaşlar. Hemen buradan gördüğünüz gibi Import Media'ya bir kere tıklıyorsunuz arkadaşlar. <clears throat> Sonra açacağımız video diyelim, hangisini açsam diyelim bunu açtım arkadaşlar. Bunu açıyorum. Bu şekilde buraya geliyorsunuz. Bunu tutup sürükleyip buraya atıyorsunuz. Gelsin. Geldi arkadaşlar. Buraya atıyorsunuz gördüğünüz gibi. Sonra buraya attığınızda şunu biraz küçültelim isterseniz. Buraya attığınızda bu şekilde abone ol butonu nasıl yapacaksınız? Burada close diye bir yer var. Sonra buradan buraya tıkladığınızda şöyle bir küçük bir panel gibi bir şey gelecek arkadaşlar. Buna tıklıyorsunuz. Sonra bunu şu şekilde küçültüyorsunuz. Bunu alıp şu köşeye koyuyorsunuz. Nasıl görünecek videoda bakalım.
Squid Game yapımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Ben burada güzel.
Sesi çok açık açılmış. Şunu şu şekilde kısalım. İşte böyle görünüyor arkadaşlar. Köşede anında çıkıyor. Ben sesin hepsini kısayım. Şu şekilde olacak. Başlattığınızda bu şekilde burada boş bir şey olacak. Ama boş yapmayacaksınız siz tabi. Boş yaparsanız olmaz. Kötü durur. Sonra buradan hala close'dayız. Buna tıkladık. Yani bu burada. Buraya yazı yazabilirsiniz. Yazının hangi renk olmasını istiyorsunuz? Diyelim kırmızı yazacaksınız. Buraya önceki butonu olduğu için. Ama çok küçük olmuş. Buradan büyütebiliyorsunuz. 28 alalım. Sonra önceki yazdığınızda önceki butonu bu şekilde geliyor. Bu şekilde. Önceki butonu görünüyor. Ama böyle çok sade. Videonun yani önceki butonu çok sade durdu gördüğünüz gibi. Şunu büyütelim biraz. Büyütelim. Diyelim şurada çıkacak. Şurada çıkacak. Bu şekilde çıkacak. Ama siz bunun çok küçük, yani çok sade olduğunu düşünüyorsunuz. Düşünüyorsanız videoyu durduralım. Buradasınız hala. Hiç bir yere gitmediniz. Buradasınız. Böyle duruyor hala. Sonra buradan şu seçeneğe tıklamıştık bildiğiniz gibi. Şimdi de buradan şurayı açıyorsunuz. Visual Properties. <clears throat> Sonra bunu dışarı alıyorsunuz. Dönerek gelmesini istiyorsanız 360 yazıyorsunuz buraya. Add to Time'a tıkladığınızda bu şekilde alıp buraya bıraktığınızda tamam. Şimdi izleyelim. Ama şunu yükseltiyorsunuz, yoksa olmaz. Şimdi izleyelim arkadaşlar. Nasıl olmuş diye. Biraz diğer video, şuradaki video kasıyor olabilir arkadaşlar. Kusura bakmayın. Şu şekilde gördüğünüz gibi çıkacak şimdi. Bu şekilde yandan bu şekilde geliyor.
Bu şekilde geliyor. Biraz kasıyor. Kasıyor olduğu için kusura bakmayın arkadaşlar, kastığı için. Bu şekilde oluyor arkadaşlar işte. İşte arkadaşlar bu video bu kadar. Beni izlediğiniz için teşekkür. Bir dakika, bu dönmedi. Bir dakika. Total. 360 yapıp şu şekilde. Bakalım şimdi dönecek mi? Dönerek gelmesi gerek. Bir dakika. Hop. Tamam. Şimdi oldu herhalde. Yaptık. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bu şekilde geliyor. Dönerek buraya geliyor. Peki buna nasıl link ekleyeceksiniz? Buna link eklemek istiyorsunuz YouTube'dan. Burada link olmasını istiyorsunuz. Link ekleme de şu şekilde. Camtasia Studio 6 alalım. Gördüğünüz gibi şu an ben kanalımdayım. Burada video yöneticiler. Video yöneticilerine bir kere tıkladığınızda buraya videolar geliyor. Gelsin, bekleyelim. Kasıyor biraz. Ben bu videoda mesela önceki butonu kullanmıştım. Bildiğiniz gibi son videomda önceki butonu kullanmıştım. Buradan buraya geldiğinizde şurada ek açıklamalar var gördüğünüz gibi. Bu ek açıklamalara tıkladığınızda buraya video geliyor. Buraya da ek açıklamalar geliyor.
Hoş geldiniz arkadaşlar. Ben
Bunu durduralım. Ek açıklamalar geliyor gördüğünüz gibi. <clears throat> Buradan konuşma balonu diyorsunuz. Burada şu an gördüğünüz gibi. Şuralarda da buralara gelelim. Sesini kısalım. Başlatalım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şimdi şurada önceki buton çıkacak. Çıksın diyor. Şimdi çıkması gerek. Hop. Şimdi geldim. Gördüğünüz gibi bu şekilde önceki butonu geldi ve burada da link geldi. Ben bu linki yapmıştım. Bu link nasıl yapılıyor işte. Burada buraya diyelim yazıyorsunuz. Buraya hiçbir şey yazmayın. Çünkü link burada olduğu için hiçbir şey yazmayın buraya. Başlama süresini burada seçebilirsiniz. Ama burada değil, pardon, başlama süresi burada değil. Burada seçmeyeceksiniz. Başlangıç süresi burada. Ben 1.8 yani 1 dakika 8 saniye seçmişim. Ta sonuna kadar gidiyor. Şimdi bunu, pardon, sonuna kadar değil. Şu an bir şey oldu arkadaşlar. Ne olduğunu anlamadım, kusura bakmayın. Gelsin bir. Kusura bakmayın arkadaşlar, ne olduğunu anlamadım. Heh, geri geldi. Bu neden gitti? Tamam. Şimdi buradan bunu kaç saniyede olmasını istiyorsanız yapıyorsunuz. Şunları silelim.
İşte bunları indiriyorsunuz. Kaç saniyede olmasını istiyorsanız seçiyorsunuz. Diyelim kaçıncı saniyede gitsin. 11. saniyede yok. 11. dakikada değil mi bu? Evet, 11. dakika. 3. dakikada gitsin diyorsunuz. Videoyu ilerletiyorsunuz. Tabi değişikliği kaydetmedim ben. Gördüğünüz gibi gitti. İkisi bir anda gitti. İşte arkadaşlar bunu da bu şekilde böyle yapıyorsunuz arkadaşlar. Videoya like atmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşçakalın. Bay bay.
Wouldn't it be nice living life like everything was a party? Only 18 years deep and now we're getting started. Finish line clear, so we focused on the target. Wouldn't it be nice if we saturate the market? And wouldn't it be great if we could just simply wave and never think about calm down or act your age? I say hey, hands up, the record plays. Wouldn't it